Hey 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 hey. Hadi hadi. Arkadaşlar burası dolu için burayı kermeleyip çıkartacağız. Bu halimiz dolu. Hey. Hadi hey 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 hey. Dur. Getir amca, getir getir. Ve arkadaşlar koyunlarımızı buraya koyduk ki orada rahat çalışabilelim. Ve buna da burada saman döktük. Sabah samanını yemişti, bir daha döktük. Şöyle bakın. Tamam mı amca? Ben orayı keseceğim. Ve arkadaşlar bize de beğenip paylaşmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ve biz burayı böyle komple kesip kerme yapıp çıkartacağız. Ve size parça parça video atacağım arkadaşlar. Kardeş. Hadi.